Bize para bırakacak nüfus lazım. Yeter ki gelsin. Devletin de o imkanı varsa yoksa da bulsun bu insanlara, evet beleş P C R testi yapsın. Ne oldu yani? Ne var yani? Ne var? Dönmeyecek çark bitti. Yoktu. Biz şu an cepten yerik. Hepimiz cepten yerik. Hükümet de cepten yer. Hatta hükümet başkasının parasını dağıtır insanlara. Borçlanır. Ama buradan da başbakana sesleniyorum. Başbakan yardımcısına sesleniyorum. Yani Güney Kıbrıs'a gidip gelen soydaşlarımızdan da para almayın. Türkiye'den gelecek olan kardeşlerimizde para almayacaksanız zaten bu iş Türkiye'de bitse biz rahat edeceğiz. Hiçbir yer çalışmayacak. Ne eczaneler, ne bakkallar, ne marketler, ne restoranlar, ne üniversiteler, ne oteller çalışmayacak. Batacak. Yani sadece devletin ödediği memur mu gidip kal- kalacak bir otelde? Kalmaz. Fiyatlar yüksek.